Evet arkadaşlar, bu hafta biraz güneş enerjisinin ısıtma sistemlerinden bahsedelim. Geçen haftalarda başlamıştık bu konuya. Da, geçen hafta da anlattığımız gibi güneş enerjisinden ısı üreten sistemlerin bir toplayıcı kısmı bulunmaktadır. Yani güneş enerjisini, gelen enerjiyi ısıya dönüştüren kısım. Burada gördüğünüz bunlar mesela toplayıcılar. Biraz sonra bunlara biraz daha detaylı olarak göz atacağız. Sonra bağlantı elemanları, yani borular bulunmaktadır. Ve son olarak da depo, enerjinin, güneş enerjisinin depo edildiği depolar bulunmaktadır. Şimdi toplayıcılar ile ilgili bakarsak, toplayıcılarda bir, en üstte güneş enerjisinin toplandığı sistemlerde en üstte cam vardır. Cam ile burada gördüğünüz, aşağıda gördüğünüz alıcı yüzey arasında, yani gelen güneş enerjisini doğrudan ısıya dönüştüren yüzey arasında, ki bunlar genelde siyah olur. Bu alıcı yüzey bulunmaktadır. Onun arkasında şurada gördüğünüz sarı gibi görülen kısım bu izolasyon malzemesidir. Isının kaçmasını önlemek için. Ve son olarak da burada gördüğünüz gibi bir çerçeve bulunmaktadır. Bu düzlemsel toplayıcılar. Bir de vakumlu toplayıcılar var. Buralar, bu, bu toplayıcıda, bu düzlemsel toplayıcıda arkadaşlar, camla bu alıcı yüzey arasında hava vardır. Bir boşluk vardır. Hava, ama hava vardır. Bu vakum yoktur burada. Çünkü bunlar ona göre tasarlanmamışlardır. Ki onun detayını derste sorarsanız anlatabilirim. Ancak şu sistemlerde, şu boruların içerisinde, bunu daha sonra, biraz sonra bunun içerisini de olmasa daha detaylı olarak ben size gösteririm. İçlerinin nasıl olduğunu göstereceğiz ileriki slaytlarımızda. Bunu göreceksiniz. Bu kısımda vakumlu bir toplayıcı. Bakın ayrı ayrı var. Birçok boru var. Her biri ayrı ayrı tasarlanmıştır. Camla, yine bunun içinde de bir toplayıcı var. Daha sonra anlatırken orada gösteririm. Camla bu alıcı yüzeyi arasında vakum bulunmaktadır. Ve şurada da gördüğünüz gibi depolar var. Çift depo kullanılmış. Onu da yine mantığını daha sonra sistemi şey yaparken, anlatırken gösteririm. Şimdi nasıl kurulur ve nasıl çalışır. Şimdi bunların bir aktif olanları var, bir de pasif olanları var. Pasif e, sistemlerde daha önce anlatmıştık ama tekrar e, burada bir daha e, olmazsa e, göstereyim. Pasif sistemler e, şu sistem, örneğin pasif bir sistem. E, yukarıda bir depo var, aşağıda bir alıcı var. E, su, soğuk su aşağı doğru geliyor, ısınan su yukarı doğru çıkıyor ve bu sistem içerisinde e, depo ediliyor. Bu pasif bir sistem. Gördüğünüz gibi pompası vesaire hiçbir şeyi e, yok. Oysa ki e, bu mesela şimdi göstereceğimiz e, şey aktif bir sistem. Şu aktif bir sistem. Burada şu yukarıda gördüğünüz gibi bir e, toplayıcı var. Yani güneş enerjisini ısıya dönüştüren bir sistemimiz var. Burada bir pompamız var gördüğünüz gibi. Aktiflik bu pompadan geliyor. Şurada boiler dediğimiz bir sistemimiz var. E, boilerimiz var. E, bu boilerde enerjiyi e, depo ediyoruz. Burada gördüğünüz şu e, sistem ek e, ısıtıcı. Yani güneşin olmadığı zamanlarda ek ısıtıcı devreye girerek burada e, ısıtma e, sağlıyor. E, ve buradan biz sıcak suyu elde ediyoruz. Nasıl çalışıyor? Geçen hafta anlatmıştık ama bu, bu hafta, e, önceki hafta daha doğrusu anlatmıştık ama bu hafta tekrar bir daha detaylı olarak anlatayım. Şimdi e, örneğin sabah oldu. Ha bu arada bir de şu kesik çizgilerle e, gösterilen şuraya, pompaya ve bir, bir de buraya giden iki tane şey var. Kablomuz var. Burada bir sıcaklık e, ölçen termokupl var. Bir tane de şurada gördüğünüz gibi e, ya da şu kısımda, özür dilerim, şu kısımda bir termokupl var. Şu tam çıkışta sıcak olan bölgede bir termokupl var. Bu sıcaklıkları ölçerek burada bir kontrol paneli var. Kontrol paneline bir bilgi aktarıyor. Şimdi ne yapıyor? Örneğin sabahtan başlayalım. Sabah güneş çıktı. Aydınlatmaya başladı. Yüzeye geldi ve yüzeyi ısıttı. Yüzey ısınınca buradaki e, su ısındı. Sıcaklık yükseldi. Şimdi buradaki bizim e, alıcımız, e, kontrol sistemimizdeki alıcı bu sıcaklığı ölçüyordu. Bir de içerideki, yani şu boilerin içindeki sıcaklığı da ölçüyordu. Ve ikisini ölçüp karşılaştırıyor ve bir şey veriyor bize, bir değer veriyor. Diyor ki eğer buradaki sıcaklık, yani dışarıda güneş enerjisinin çıkışındaki sıcaklık eğer ki boilerin içindeki sıcaklıktan büyükse, kaç derece büyükse, örneğin üç derece büyükse ya da dört derece büyükse, bunun sebebini biraz sonra açıklarım. Örneğin üç derece büyükse pompaya diyor ki çalış. Neden? Çünkü yukarıda daha fazla bir enerjim var. Sıcaklığın daha yüksek. Buraya aktarabilirsin diyor. Pompa çalışmaya başlıyor. Buradaki enerjisini buraya aktarıyor. İki, eğer buradaki sıcaklık e, daha yüksekse, yani buradaki sıcaklıktan örneğin akşam oldu, e, güneş battı, buradaki sıcaklık düştü. Bu kez içerideki sıcaklık daha yüksek. O zaman pompa çalışmıyor doğal olarak. Çünkü aksi takdirde e, su soğur. Şimdi pompa çalıştığı zaman ne yapacak? Burada e, gördüğünüz gibi bir eşanjör var boilerin içerisinde. Kapalı bir sistem. Güneş enerjisi kapalı bir sistem. Bu ek ısıtıcı da kapalı sistem. Diğer sistemler açık. Yani şurada o gösterilmemiş ama e, şurada bir tane bizim e, şu şuraya gelen dışarıdan bir e, boru hattımız var. E, örneğin şöyle e, gelsin. Soğuk bir boru borudan e, su geliyor sisteme. Su girişi var. Sonra buradan da ısınarak e, çıkıyor banyoya, işte lavaboya, mutfağa vesaire sıcak su gidiyor. Bu temiz su, gördüğünüz gibi sıcak temiz su kullanabiliriz boilerin içerisinde. Şimdi e, pompa çalıştı buradan. Çünkü buradaki sıcaklık yüksek. Pompa çalıştı. Soğuk su girdi. Bunların içerisinden dolaştı, ısındı ve bu borudan döndü, buraya geldi. Isısını boilerin içerisindeki şuradaki, şuradan gelen soğuk suya aktardı ve soğudu. Sonra tekrar bunun içine gitti. Ne zamana kadar pompa çalışıyor? Buradaki sıcaklık, yani T iki sıcaklığı buradaki sıcaklık T bir sıcaklığından daha büyük olduğu sürece, daha küçük olduğu sürece, özür dilerim, T bir T ikiden daha büyük olduğu sürece pompa çalışıyor. T bir T ikiden eşitse ya da T bir T ikiden daha küçükse sistem çalışmıyor. Şimdi varsayalım kış aylarındayız. Şeyimiz yetersiz, güneş yetersiz. O zaman bizim ek ısıtıcımız çalışıyor. Ek ısıtıcımız buradan geliyor. Burada bir tane gördüğünüz gibi bir boilerim, şey, eşanjörümüz daha var. Buradan soğuk su geliyor. Ee, buraya, özür dilerim, buradan sıcak su geliyor. Burayı ısıtıyor. Soğuyarak ek ısıtıcının içine giriyor. Böylece burası e, ısınıyor.
Öncelikle güneş enerjisi, sonra ikinci olarak ek ısıtıcı çalışıyor. Burada ise şuradan gelen soğuk suyumuz buraya geliyor. Burada ısınarak kullanım suyu olarak eve gidiyor. Demin dedim ki şuradaki sıcaklığın buradaki sıcaklıktan, yani T ikinin T birden en az üç dört derece daha büyük olmasını isteriz. Niye? Çünkü eğer T iki T bire eşit olursa ve pompayı çalıştırırsanız boşu boşuna çalıştırmış olursunuz. Çünkü yukarıdan enerji alamazsınız. Ama pompaya bir enerji veriyorsunuz. Hatta iş veriyorsunuz. Pompaya elektrik harcıyorsunuz. Boşu boşuna suyu pompalıyorsunuz. Gerek yok. Ha, T bir T ikiden bir derece büyükse e ben bir elektrik harcıyorum pompayla. Bir de ısı alıyorum bir derecelik, değmez. Yani bir derece için. iki üç derece olursa o zaman değer bu e, diye düşünüyoruz. Ona göre e, çalıştırıyoruz. Ama e, burada sonuç olarak bir kontrol panelinde bu sıcaklıkları ayarlama e, olasılığımız e, var. Bu sistem eğer büyükse aynı zaman, aynı zamanda biz kalorifer sistemini de buradan çalıştırabiliriz. Yani eğer e, buradaki sıcaklık yeterliyse kaloriferimiz buradan çalışır. Kaloriferlerimizde şuradan e, su gelip başka bir eşanjör içerisine koyarak buraya yapabiliriz. Olmazsa onu başka bir şeyde de anlatabiliriz ya da derste de anlatabiliriz. Şimdi bu sistem ise hava ısıtma e, sistemi. Ya burada yaptığımız şey şu arkadaşlar. Az önce suyu ısıtıyorduk. Burada havayı ısıtarak hacim ısıtması yapıyoruz. Hacim ısıtmasından e, kastımız e, nedir? Hacim ısıtmasındaki e, kastımız e, binanın içerisindeki havanın ısıtılmasıdır. Şimdi burada kolektörler havayı ısıtacak şekilde tasarlanmışlardır. Dolayısıyla burada kanallar daha büyük gördüğünüz gibi. Yine bir cam var üst tarafta. Camla bu alıcı yüzey arasında yine bir boşluk var. Buradan hava e, giriyor, soğuk hava. Buradaki kanalların içerisinden geçiyor, ısınıyor ve ısınmış hava buradan hacme basılıyor. Şimdi burada görelim şu kolektör, yani toplayıcı, şuradaki şu mavi olarak e, gördüğümüz bu toplayıcı. Buradan soğuk havayı emiyoruz ve buradan soğuk havayı e, buraya e, veriyoruz. Sonra burada ısınan sıcak havada e, şuradan emiliyor. Bunun içinden getirilip tekrar buraya veriliyor. Biraz karışık gibi e, gözüküyor. E, ancak e, başka bir resim var. E, orada daha detaylı bu hava ısıtma sistemini daha detaylı e, anlatırım. Şimdi e, hava ısıtma sistemi burada görüyorsunuz. Şu e, toplayıcılar binanın üstünde şurada gördüğünüz şekilde kullanılıyor. Şimdi hava ısıtma ve su ısıtma sistemlerinin ikisini de göreceğiz. Ama şurada bu şeyle ilgili su ısıtma sistemiyle ilgili konuyu biraz daha detaylı olarak görelim. Sonra hava ısıtmayla ilgili sistemi biraz daha detaylı olarak göreceğiz. Şimdi bu iki türlü de kullanabiliyoruz. Bu sol taraftaki su ısı, ısıtma amacıyla kurulmuş, yani sıcak su ihtiyacımızı karşılamak amacıyla kurulmuş bir sistem. Kolektör sayısı daha az. Burada gördüğünüz gibi bir boiler var. Bu ek ısıtıcı, bu boiler. Burada toplayıcılar var. Burada kontrol sistemi var. Kontrol sisteminde az önce söylediğimiz pompa var. Bir de sıcaklık e, algılayıcıları ve bunların çalışmasına karar verici bir mekanizma var. Yani hem kontrol hem de pompa ikisi e, burada. Şuradan e, soğuk su, temiz su e, şeyden e, geliyor, e, şebekeden geliyor. Burası gördüğünüz gibi bir tane eşanjör burada var. Yani eşanjör dediğimiz böyle sarmal bir boru burada var. Bir tane sarmal bir boru da burada var. İki eşanjörlü bir sistem. Birisi iki ısıtıcı için, birisi de güneş enerjisi ısıtıcısı için. Güneş enerjisi ısıtıcı da gördüğünüz gibi kapalı devre, ek ısıtıcısı da kapalı devre. Dolayısıyla şuradan gelen temiz e, su bunun içerisinde ısınarak buradan ısınmış olarak sıcak su olarak e, evimize basılıyor. Sistem az önce e, tarif ettiğim gibi nasıl çalışıyor? Kontrol paneli buradaki sıcaklığı ölçüyor. Boiler'ın içerisindeki sıcaklığı ölçüyor. Boiler'ın içindeki sıcaklık buradaki sıcaklıktan büyükse pompaya komut veriyor. Pompa e, buradaki sıcak suyu sisteme basıyor. Buradaki suyu ısıtıyor. Sonra buradan e, sistem tekrar e, güneş enerjisine basıyor. Peki ek ısıtıcı nasıl çalışıyor? Ek ısıtıcı ise şöyle çalışıyor. Bunun içindeki sıcaklığı ölçüyor. Bunun içindeki sıcaklık diyelim ki biz ayarladık kırk dereceye. kırk dereceye ayarladık. Buraya bakıyor. kırk derece mi? Evet. O zaman çalışmama gerek yok diyor. kırk derecenin altında mı? Ee, pardon şöyle şey yapalım. kırk derecenin üstünde mi? Evet üstünde, o zaman çalışmıyor. kırk derecenin altında mı? Evet altında. O zaman buraya geliyor. Kontrol paneline soruyor. Diyor ki şuradaki sıcaklık buradaki ayarladığım kırk derecenin üstünde mi?
Evet, o zaman ek ısıtıcıya diyor ki çalışmana gerek yok. Çünkü burası kırk derecenin üstünde, burayı ısıtabilirsen çalışma. Sordu, kırk derecenin altında mı? Evet, kırk derecenin altında. yirmi dokuz derece ya da otuz derece. Ha diyor, burada enerji yok. Ama burası da kırk derecenin altına düştü. Diyor ki bu kullanıcının sıcak suya ihtiyacı var. O zaman buradaki e, ek ısıtıcıya diyor ki çalış diyor. Buradaki sıcaklık kırk derecenin altına düştü. Kaç dereceye ayarladıysanız. Dolayısıyla ek ısıtıcı e, bunun içerisindeki sıcaklık ve güneş kolektörlerinin oradaki sıcaklığa bakarak ikisini kontrol ederek arkadaşlar çalışıp çalışmama kararı veriyor. Şimdi gelelim buraya. Burada e, iki tane sistem var arkadaşlar. Bir taraftan evin ısıtılması amacıyla kullanılıyor. E, bir bu e, hacim ısıtması diyoruz biz buna. Bir de sıcak su ihtiyacı amacıyla kullanılıyor. Şimdi sıcak su ihtiyacı amacıyla kullanıldığı için sıcak sunun kalorifer tesisatı içindeki, bu ek ısıtıcı içindeki ya da güneş enerjisi içindeki dolaşan suyla karışmaması gerekiyor. O yüzden burada gördüğünüz gibi iç içe geçmiş iki tane tank var. İçerideki tanka şuradan temiz su giriyor. Bu tankın içerisinde ısınıyor. Şu tankın buradan e, sıcak su olarak geliyor. Bakın bu tankla dışarıdaki, şu içerideki tankla şunun dışındaki tank e, arasında su alışverişi yok. E, buradan sıcak su geldi tankın içine, buradan da çıktı. Bu tankın, yani şuradaki tankın, iç tankın dışındaki e, hacimde ise e, bir su var. Bu su e, şebeke suyu, e, ek ısıtıcı suyu ve güneş enerjisi. Burada gördüğünüz gibi güneş enerjisi şey bir şekilde e, eşanjör şeklinde yapılmış. Çünkü güneş enerjisi dışarıda olduğu için donma tehlikesi vardır. Antifriz e, katılır. E, o yüzden de antifriz de pahalı bir malzeme. Diğer suyla karıştırılmasına gerek yok. O yüzden e, burası kapalı bir devre şeklinde yapılmış. Diğerleri ise açık. Az önce de, e, burada anlattığımız şekilde yine çalışıyor. Yine ek ısıtıcıya bakıyor. Buradaki e, kontrol sistemi var. Buradaki sıcaklıklara bakıyor. Ona göre çalış veya çalışmama diyor. E, güneş enerjisi ya da ek ısıtıcı şu dışarıdaki suyu ısıtıyor. O dışarıdaki su ile bu Suyun içerisindeki tank arasında bir ısı alışverişi oluyor. Bunlar kapalı olduğu için sular karışmıyor ama ısı alışverişi var arkadaşlar. Şimdi devam edelim olmazsa. Şu şekilde burada gördüğünüz gibi bir tankımız var. Bu nasıl bir sistem? Şimdi bu e, aktif bir sistem. Aktif sistem olduğunu nereden anlıyoruz? Bir pompa var. Şimdi e, pompayla aktif bir sistem. Bunun içerisine suyu basıyoruz. Su ısınıp e, tankın içerisine geliyor. Şimdi e, bu, bu sistemlerde, yani aktif olan sistemlerde su tankının e, bu kolektörün üstünde olmasına gerek yoktur arkadaşlar. Ancak pasif olan sistemlerde mutlaka kolektör tankın üstünde olmak zorundadır. Çünkü e, yoğunluk farkından dolayı oluşan basınçla sistemler çalışırlar. O yüzden de mutlaka tank pasif sistemlerde toplayıcının, yani şurada gördüğünüz toplayıcının üstünde e, olmalıdır. Ancak aktif sistemlerde tank aşağıda bir yerde de olabilir. Çünkü pompaya biz e, enerji vererek bu işi yapıyoruz. Pompa ne yapıyor? Buradan soğuk suyu emiyor. Kolektöre gördüğünüz gibi aşağıdan basıyor. Kolektörden yukarıya doğru ısınarak su çıkıyor. Isınmış su buradan tanka geliyor. Biz e, tanktan suyu nereden alıyoruz? Üst taraftan alıyoruz. Neden? Çünkü tank içerisindeki sıcak su yukarıda birikiyor, soğuk su aşağıda birikiyor. Dolayısıyla sıcak suyu yukarıdan alıyoruz. Peki tanka su nereden giriyor? Aşağıdan giriyor. Niye? Çünkü yoğunluk fazla olan su aşağıda. Şimdi bu tankı böyle dik olarak yapıyoruz. Niye? Sıcak suyla soğuk su arasındaki sıcaklık gradyanı daha büyük olsun diye. Yatay yapsaydık sıcaklık gradyanı biraz daha düşük olurdu. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadar yeter. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam ederiz.